Baba bak. Ha ha hay. Zeynep bana ayakkabı almış. İlk defa böyle ayakkabım oluyor hep. Kadir abinin de var bundan baba. Nasıl güzel miyim baba? Şimdi büyücü büyücü kadın bana ayağını sürttürdü ya. Öyle deniyordu değil mi? Bak herkes her, herkes beni çağırmaya başladı artık değil mi baba? Bak büyücü kadın beni kahvaltıya çağırdıktan sonra bak şimdi beni aldı şeyde Nimet'le gezmeye götürecekmiş beni. Değil mi? Büyücü yaptı büyücüsünü ha. Abrakadabra yaptı baba. Ben çok mutluyum ama.
Oğlum, her şeyin içine bu pis kadını sokma. Ya benim de asabımı bozma. Ya sabahtan akşama kadar büyücü de büyücü. Lan
Ama baba, baba öyle deme ama ya. Bak baba, çünkü kötü değil o ya. Pis pis değil bir kere ki. Güzel kokuyor. Vallahi bak çiçek gibi kokuyor. Şekerci dükkanları, dükkanları gibi kokuyor.
Kimmiş bakayım o mis gibi kokan?
büyücü.
Dede yiyeceğim seni.
Ha.
Ba- babam komiklik yapıyor ama bakma büyücüye çok kızıyor.
Hadi ben çıkıyorum baba.
Aa.
Hadi dedeciğim. Oo, Nimet abla. Ay ne güzel olmuşsun.
<laughs> Ha biz, biz gezmeye gideceğiz ya, ondan süslenmiş, filtre yapmış kendine.
Mersi.
<laughs>
Ya bu terapi de nereden çıktı Allah aşkına? Terapi ödevi. Ha? Ya burada parka gidip orada gezdirsen olmaz mı?
Evham dede konuştu yine. Kaç kaç Kadir hadi kaç.
Hadi kaçalım, kaçalım. Babişko, vay vay babişko. Üzülme babişko.
Vallahi sübhanallah sen büyüksün ya.
Sen niye huysuzluk yapıyorsun babama? Bak ne güzel iki gündür geziyor, sosyalleşiyor. Çok mutlu görmüyor musun?
Kızım. Bak. Bu nimet bizim toprağımızın bir dikeni. Ama bu kadın, ya sen, sen benim bu yaşlı gözlerime itimat et. Bu kadın sağlam papuç değil. Ya ben, ben baktım mı sadece gözünün rengini değil, gözünün fıtratını görürüm. Tamam? Ya adı sitareymiş. Gökyüzündeki yıldızmış. Yalan ya. Yalan. Kadın karanlığın ta kendisi. Ben gördüm ya. Gördüm bu yüzünde ışık, gönlünde kara. Yüzünün ışığı olsa ne olur, ne çare. Kadının fıtratı karanlık. Nereden bize bulaştı bu kadın? Ha? Bak, sen kendini bu kadından koru. Babanı da uzak tut.
Dedeciğim bak, ben varken babama, babam varken de bana hiçbir şey olmaz. Merak etme sen.
Kızım öyle değil. Öyle değil. Bu kadın
Bak, bak bir şey değil mi? Mesela korkunç olsaydın sen eğer ben ilk ben korkardım bir kere. Ben değişeyim ya. Olur üzülme, çok üzülüyorsun ya. Bak, benim yüzümden oldu ya, ben biliyorum. Belki sen üzülme. Ba- bana geçsin o üzüntü, ben üzüleyim. Senin üzüntün bana geçebiliyor mu? Hı? Bak sen korkunç şeytan da değilsin ki bir kere, değilsin. Şeytanlar ağlamaz. Sen ağlıyorsun ama insanlar ağlar. Bak, bak, İnsanlar üzülüyor ya. Üzülünce geçiyor geçiyor bak. Ben, ben böyle böyle yapıyorum. Sitare Hanım. Ama çok üzülmeye başladım. Bak böyle böyle yapınca acımadı, acımadı, acımadı. İptal, iptal, kaç git, kaç git, kaç kurtul, kaç kurtul. Diyorsun, diyorsun bak. Sen de yapsana bak, acımadı, acımadı yap bak bak geçecek bak. Acımadı, acımadı, kaç kurtul, kaç kurtul. İptal, iptal. Yok ya sende olmuyor. Olmuyor. Yok ya sende geçmiyor. Ne yapsak acaba? Yapsak yaşarım. Tamam, buldum. Buldum, buldum. Bak şimdi bak. Bak şimdi. Abrakadabra. Bak. <laughs> Bak. Yakaladım. Bak. Bak senin üzüntün, gözyaşının üzüntün. Bak burada avcumun içinde. Bak şimdi. Abrakadabra, davra badabra. Sıktım. Gitti üzüntün. Gitti. Gitti. Tamam. Tamam üzülme bak. Bak burada tutuyorum ben onu, tamam mı?
Babam içeride mi?
İçeride. Sana son kez söylüyorum. Aklın varsa o kadını babandan uzak tut.
Baba.
Adı Sitare'ymiş. Gökteki yıldız demekmiş. Karanlığa ışık demekmiş. Yalan. O kadın karanlığın ta kendisi. Işık yüzünde, karası gönlünde. Gördüm ben o kadını. Yüzü ışık olsa ne çare. Fıtratı karanlık o kadının. Fıtratı. Uzak dur kızım. O kadından uzak dur. Babanı da uzak tut.